Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ders falan yapmayacağız. Sohbet gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz abone sayımız 10.000'e yaklaştı. Bunun için öncelikle hepinize ayrı ayrı çok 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 teşekkür ediyorum. Destekleriniz olmasaydı bunu başarmam gerçekten imkansızdı. Ve sizden gelen çok fazla soru oldu bu süreçte. Hocam okuyor musunuz? Öğrenci misiniz? Hangi branşınız ne? İşte ne bileyim bir sürü soru. Nerede oturuyorsunuz? İşte hangi ildesiniz? Bir sürü soru geldi. Bunların hepsini ben tek videoda 10.000 aboneye özel bir şekilde soru cevap yapmayı düşündüm. Bunlarla ilgili örnek sorular ne sorabilirsiniz? İşte film olabilir. En sevdiğiniz film nedir? En sevdiğiniz müzik nedir? Şarkıcı nedir? Böyle basit sorular da olabilir. En sevdiğiniz renk nedir tarzında. Çok absürt, çok saçma olmadığı sürece her türlü soruya elimden geldiğince samimi bir şekilde cevap vereceğim arkadaşlar. Bu tarz her şeyi sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Nasıl yapacaksınız? Hemen ne yapıyoruz? Yüklenen video gelecek buraya. Yüklenenler kısmında görebileceksiniz. Buraya ana sayfadan ulaşıyorsunuz. Yüklenen kısmında videoyu gördünüz. Bu videoyu tıkladınız. Ve bu şu an yapmış olduğum veya izlemiş olduğunuz videonun alt kısmına geleceksiniz. Ve şuraya hemen bir yorum yazacaksınız. Ve ben de o yorumların hepsini başka bir videoda teker teker cevaplamaya çalışacağım. Ondan sonra o videoyu hazırlayacağım ve sizinle paylaşacağım. Siz de benle ilgili sormuş olduğunuz tüm soruların cevabını bulmuş olacaksınız. Hem de beni daha yakından tanımış olacaksınız. Böylece daha da güzel, samimi bir ortam olacak diye düşünüyorum. Unutmayın, soruları şu an izlemiş olduğunuz videonun altına yazacaksınız arkadaşlar. Diğer ders konularına soru yazdıysanız onları burada cevaplamayacağım. O yüzden bu videonun altına soruyu sormanız önemli. Çünkü bu videoyu göstereceğim. Video çekerken de ona göre cevaplayacağım. Hatta isimleriniz de gözükecek. Burada tabii bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum sizin açınızdan. Ona göre sorun. Lütfen hocam şu konu gelecek mi? Bu konu yetişti mi? İşte şu konu böyle mi? Onları burada sormayın arkadaşlar. Normal bir sohbet videosu yapmak istiyorum burada. Benim hakkımda merak ettiğiniz şeyleri sorun. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.